Merhabalar. Bu videomuzda sizlere ders detayı hakkında bilgilendirme yapacağım. Öncelikle e, sizin adınıza kayıtlı dersler aşağıda görülmektedir ve ben bu derslere tıklıyorum. Şu anda T D yüz iki kodlu örnek ders bir adlı dersi görmekteyim. Burada görmüş olduğunuz bildirimin yanı sıra dersinizin B İ M kodu ve şubesini de görmektesiniz. Eğer size ait derslerin sayısında herhangi bir sorun yaşarsanız lütfen u e et mersin edu nokta t r mail adresine mail atınız. Dikkat ederseniz sol tarafta e, yeni e, alanlar geldi. Bu alanlardan en önemlisi katılımcılar alanı. Katılımcılar alanı e, dersinize kayıtlı tüm öğrencilerinizi ve yine sizi de göstermektedir. Eğer öğrenci sayısında herhangi bir sorun olduğunu görürseniz lütfen bize mail atmaktan çekinmeyiniz. Mail adresimiz u e et mersin edu nokta t r'dir. Şu anda görmüş olduğunuz ekranda tekrardan dersime dönüş yapıyorum. Şu anda e, dersimizin ana ekranını görmektesiniz. Ders ana ekranımız haftalık olarak ayarlanmıştır. yirmi üç Mart yirmi dokuz Mart haftası, otuz Mart beş Nisan haftası şeklinde on hafta olarak her ihtimale karşın düzenlenmiştir. Bir sonraki videomuzda derslerinize etkinlik ve kaynağın nasıl eklendiğini, e, göreceksiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.